Sen annene söylemedin mi Polat hala Elif'i seviyor diye?
Baba, nasıl bir insan kocası bu durumdayken onu boşamak ister?
Kızım, kocanın bu hali hiç bitmeyecek ki. Bak, yakaladılar adamı. Suçları sabit. 30 yıldan evvel çıkma ihtimali yok. Hanım sen de bir şeyler söylesene.
Bence çok üstüne gidiyorsun.
Bu işten sıyrılmanın tam sırası.
Kim bu saatte?
Hayırlı geceler.
Hoş geldiniz.
Hanım o kadar söyledim sana haber ver geleceğimizi diye ama kayınvalideliğin tuttu.
Ne haberi baba? Burası sizin eviniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun. Geldiğiniz iyi oldu. Ben de sizinle konuşmak istiyordum.
Buyurun Ercüment Bey.
Bu evlilik bence bitmiştir.
Eşinizle mutsuz musunuz?
Anlamadım.
Eşiniz hanımefendiyle bir sıkıntınız var herhalde ki evliliğinizin bittiğini söylüyorsunuz.
Ben kendi evliliğimle alakalı bir şey demiyorum. Oğlunuzla kızımın evliliği hakkında bitmiştir diyorum.
Ne güzel dediniz. Oğlumla kızımın evliliği diye. Ercüment Bey, bırakın evliliklerinin geleceğine sahipleri karar versinler.
Yanlış bir şey söylemiyorum Ömer Bey. Oğlunuz bir cürüm işledi. Bunun neticesi belli. Ömür boyu hapis. Bir kız babası olarak beni lütfen anlayışla karşılayın.
Ben sizi kız babası olarak tabii ki anlayayım ama siz daha çok hakim gibi konuşuyorsunuz. Çocukların evliliği bitti. Polat müebbete mahkum oldu. Başka? Bari ne zaman dünyadan göçeceklerini de söyleyin.
Babacığım, aslında benim kararım belli. Ben bunu Polat'a da söyledim. Son nefesime kadar kendisini bekleyeceğimi.
Ama galiba Polat'ın aklında hala Elif var.
Evladım Elif'i mi kaldı? Çocuğum canının derdinde.
Bir dakika hanım. Bunu nereden çıkarttın kızım?
Şimdiye kadar bir kez seni seviyorum dedi. Onu da bana değil, Elif'e söyledi.
Bu evliliğin geleceği filan yok. Aslında ortada evlilik yok.
Yok demekle hiçbir şey nasıl yok olmazsa, var demekle de olmayan var edilemez. Bunu yapma kudreti Allah'a aittir. Sevgiyi yoktan var eden O'dur. Onu istediği insanların arasına koyan, yerleştiren, kalıcı kılan O'dur. Ama bu sevgiyi, bu kutsal emaneti muhafaza sorumluluğu da insana aittir. Sen Polat'a son nefesime kadar bekleyeceğim demişsin. Ama Polat'ın bir nefesiyle kararından şüpheye düşmüşsün. Bana göre bu senin verdiğin sözün sınanmasıdır. İmtihanıdır. Sevgi sadakat ister. Sevgi iman ister. İman ispat ister. Polat da bir imtihan içerisinde. Onunki daha ağır. Onu bildik bileli zorların içerisinde. Ama ilk defa gerisinde bıraktığı bir yükümlülüğü var. Vatana hizmet edecek. Ama kurduğu yuvaya da hizmet edecek.
Biz de bunca yıldır vatana hizmet ediyoruz. Ama hizmetin hiç bu türlüsünü görmedik.
O sizin bakış açınız. Eğer bir kutsiyet olmasa, eğer vatana hizmet gayreti olmasa, bir insan bu zenginliğin, bu varlığın, bu güzelliğin, şöhretin içerisinde saltanat süreceğine kendini müebbetle aratır mı? Zindanlara attırır mı? Canını her fırsatta ortaya koyar mı? Vatana hizmet her zaman bu kadar meşakkatli olmayabilir. Sizin vatan sevginize diyecek sözüm yok. Olamaz da. Ama vatana hizmetiniz Ankara'dan İstanbul'a zahmet edip gelmek. Oğlumla kendi hizmetinizi karşılaştırırken dikkatli olun.
Ben bir şeyden şikayetçi değilim Ömer Baba.
Sadece onun gönlü yoksa ben daha fazla onun gönlünü dar etmek istemem.
Güzel kızım, sabredersin. Bir konuşma fırsatı bulursun. Gönlü var mı yok mu sahibinden öğrenirsin. Ondan sonra kararını verirsin.
Göreceksin ki kızım, bu fırtınanın içinde kalarak sadece ve sadece mutsuz olacaksın.
Kırık kalpler yaşar, gülen yüzler solar. Zaman durmaz akar, dayan kalbim dayan.
Her fırtınadan sonra muhakkak ki bir sakinlik gelir. O sakinlikte fırtınada çekilen çilenin mükafatı alınır. Her fırtınada ümidini yitirenler aslında ümitlerini değil, inançlarını yitirmiştir. Allah inancını başkalarının müdahaleleriyle sınamasın.